Kök salmak. Ne acayip şey. Ne kadar yaprak döksen de, sararıp solsan da umutla bağlanırsın toprağa.
Umutla.
Umut olsun. Bebeğimizin adı Umut olsun. Kız da olsa, oğlan da olsa <laughs> umutla bağlansın hayata.
Olsun sevgilim. Kök salalım onunla hayata. Toprağımız olsun o bizim.
Biz de onun umudu olalım.
Olalım sevgilim. Çok gülsün o. Çok sevsin.
Adıyla çok yaşasın. Adıyla bağlansın hayata. Adıyla kök salsın.
Salsın sevgilim. Umut.
Duyuyor musun? Duyuyor musun sevgilim? Duyuyor musun Ferit? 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 Ferit! Ferit dön ne olur! Sen gidersen susarlar. Ne olur dön, bırakma bizi Ferit. Ferit! Ferit!
Ferit! Ferit. Su gibi olmuşum ya. Anneciğim ya. Niye böyle yapıyorsun? Niye üzüyorsun beni ya? Kuzum benim.
Doktora bak sen. Karavan kafası ha?
Aynen.
Burada mı yaşıyormuş?
Öyle gibi.
Ya gerçekten burada yaşıyor ya da burada bir şeyler saklıyor.
Allah bir sürü dosya falan var. Ne olduklarını bilmiyorum ama bir şey var yani.
Bakacağız şimdi o ne varmış bakalım o dosyalarda, kitaplarda. Bakacağız. Şimdi nerede?
Dükkana gitti. Bir süre gelmez.
Dosyalarda ne varmış bakalım.
Kendime düşünceler.
Ferit aç ne olur aç. Ferit.
Cingöz dışarı. Dışarı Cingöz. E ben bir geldim kapı duvar. Ayşe. Ayşe duyuyor musun?
Ölüyorum.
Ayşe.
Sen bana tatlıyı verdim yedi demedin mi? O zaman niye hiç haber gelmiyor? Öyle diyorsun. Tamam. Ben size söyledim. O konaktan torun girmeyecek. Yoksa hepinizin kökünü kuruturum demiştim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.